Ha, size Harbiye konserinde de kendi diktiği şeyler var.
Evet, evet.
Biraz hani bir şey oldu. Bir benzetme oldu. Meksika dedi.
Benzetme değil, elbisenin aynısı.
Evet.
İsteyen bendim, elbiseyi beğenen. Eee, çok ünlü bir dünya starının üzerinde gördüm ve beğendim.
Evet.
Aslında biz çoğu zaman konserlerimiz için İyi akşamlar. Eee, model bakarken çok zorlanıyoruz çünkü siyah bir elbise zaten dikilmiş, dantel bir elbise zaten giyilmiş, milyonlarca kere, defalarca örneği görülmüş şeyler. Yani artık hani ne yapılsa artık farklı bir yere gidemiyor bu durum. O yüzden biz de çok beğendiğimiz bir şeyi Gülşah Saraçoğlu'na götürdük. Ben bunu giymek istiyorum, rengarenk çok sevdim dedim. O da aynı şekilde çok beğendi. Eee, ama bizim insanlarımız eleştirinin dozunu biraz, eee, bazen bilinçsizce kaçırdıkları için, konuyu, ne daha yani konuyu bilmedikleri için Gülşah'ı suçladılar. Aslında suç bendeydi yani kıyafeti beğenen ve diktiren bendim. Yani bunda kötü bir şey yok. Bunun örneklerini görüyorsunuz zaten.
Evet.
Eee, defalarca kere yurt dışından örnekler, e, klipleri öyle çekiyoruz vesaire.
Yıllarca evet. Evet. Evet.
Yani ben örnek yapmayı da seviyorum. Eee, bazen Madonna'ya şapka çıkarmayı da seviyorum. Eee, bazen bir klibin içinde başka bir hikaye göstermek, geçmişte yapılmış bir şeyi tekrardan canlandırmak. Yani bunların hepsi aslında bir, eee, zaman zaman yapılması gereken şeyler ve keyifli. Bak bakıldığında gayet de güzel duruyor.
Sanat çalmaktır lafını te- şey kabul ediyorsunuz yani. Sanat
Yani sanat çalmak da değil, esinlenmektir aslında yani ama bazen de birebir aynısı da yapılabiliyor ve milyonlarca insan da yapıyor bunu. Bizimki orijinalinden çok daha güzel oldu.
o yüzden çok güzel, çok güzel güzel oldu.
Onu da söylemem gerekiyor şimdi yani.
Aynen. Çok güzel de yani nasıl?
Okudum, hiç haberim yok. Benim karavanım çok eski. En az, e, yirmi yıllık falan bir karavanım var. E, yenisini almayı düşünüyorum ama öyle bir şey yok şu anda yani. Her habere inanmamak lazım.
Peki hayatınıza bir beyefendi girdi.
Hı hı.
Kendisiyle de sahnede de size e, uzaktan yardımcı oldu, eşlik etti.
Evet, yanımdaydı. Hı hı.
Yanındaydı hatta sizin ama sokakta sizi beraber göremiyoruz. Yani
Biz sokağa çıkıyoruz ama bu gece buraya katılamadı. Yoksa yanımda göreceksiniz. Şu an stüdyoda çalışıyor. Yakında görürsünüz. Biz sokağa çok fazla çıkıyoruz. Markete gidiyoruz, tatile gidiyoruz, bir sürü bir şeyler yapıyoruz. Ama tabii kameraların önünde olmayınca olmuyor.
yani nazardan korkuyor musunuz? Yani öyle.
Nazara inanıyorum. Bir kere duası var her şeyden önce. Ee, nazara inanıyorum. Bu bir enerji. Bazen iyi nazar, kötü nazar bir şekilde değebiliyor. Nazara inanıyorum ama böyle çok ilişkisinde ortalarda yaşamayı seven biri değilim. Yıllardır da öyle değildim zaten.